Evet arkadaşlar, bugün araba oyunundayız.
Ne? Hem ben de buradayım.
Şunlar
Benim ben Kemal.
benim kuzenim burada.
Kemal.
Bayağı bir adı Kemal. Tabii. Şöyle. Kendisine veriyorum. Bakın o nasıl oynayacak. Ah Kemal.
Aldım.
Şimdi değil. Ama böyle kalsın Kemal.
Bak kısa.
Çok güzel gidiyor.
Çok kısa değil mi?
Hadi, hadi bizimki.
Bizimki çok süper.
Evet arkadaşlar. Kemal öyle bir araba çizdi ki <laughs> toz attırıyor. Kazandık.
Toz attırdım değil mi?
Evet. Normalde Kemal'i çektirmiyordum.
<laughs>
Ama bugün çektirdim. Kemal aç bakalım. Bir, birkaç tane.
Bir.
Hayır, onu açmazsın. Şunu ha tamam aç. Tekerlek çıktı, yaşasın. Tekerlek çıktı Kemal. Ba- başka yok. Tekerlek çıktı.
<laughs> Oley! Yaşasın.
Tekerlek. Tekerlek alalım. Aha bu tekerlek. Çok güzel. Hadi al. Şimdi Kemal kesin çığır açacak. Oo Kemal o ne? <laughs> Dur dur. Tam böyle iyi. Böyle bırak. Oo!
Hoppa! <laughs> Adama bak. Adam ne biçim çizmiş değil mi?
Hmm.
Biz çok güzel çizdik değil mi?
Oha. Uçtuk.
<laughs>
Bildiğin uçtuk.
Ben çok güzel çizdim değil mi? Benden taktik öğreneceksin sen. Normale girelim mi?
Ne normali.
Normal yaş işte. İşte bu.
Evet arkadaşlar, şimdi Clash Royale'e giriyoruz.
Oğlum,
Clash Royale'e giriyoruz. Clash Royale, Clash Royale, Clash Royale.
ben oynayabilir miyim?
Bir dakika Kemal. Şimdi bana haydut çıktı. Ama tabii siz görmediniz. O yüzden maalesef görmediniz ama ha tamam, sandık açalım. Açalım, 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 açalım. Tamam.
Kraliyet domuzlarını arttır gücünü.
Öfke de çıktı bana. Haberiniz yok ama sizin.
Öfke, öfkeyi görebilir miyim?
Bak Prenses Kale. Kemal.
E, öfke nerede?
Aa, burada.
Nasıl?
Şimdi evet. Hadi oynuyorum.
Arkadaşlar ya bir şey anlatacaktım ama iptal edemedim. Elektrik vadisine gelmişim. on birinci arena.
Birinci oranımı.
Evet. Kadir bunu mu atsak dev iskelet? Atayım mı?
Kemal'di.
Kemal, evet Kemal.
At.
Attım. At gitmedi. Dur Kemal, şey çıkmıyor. Tamam. Tamam oldu. Ha, öfkelendireyim bir de. Öfkelendireyim mi?
Öfkelendi.
Öfke.
Hızlandırmazdı değil mi?
Evet. Şimdi yavaşladı.
Ya öldürdü.
Hayır, öldüremedi. Bak Kadir ne kadar canını götürdük. Kemal Kemal. Şimdi arkadaşlar. Aha, Goblin kulübesini kurdu. Ne yapacağız şimdi? Şunları gönderelim. Bu silahları onlara tek atıyor. Tamam.
Ne yapıyorsun lan? <laughs>
Kadir kazanıyor. Evet arkadaşlar, azıcık sesini kısayım. Tamam. Bu kadar yeter. Kadir kaleyi aldık.
Neredesin lan?
Kemal kaleyi aldık.
Ha?
Evet arkadaşlar, dev iskeleti attık. Ve öfkelendir diyoruz. Yok, öfkelendirmeyelim. Evet.
Ya yapma.
Oğlum adamı var ya. Kulağını çekerim.
Şimdi evet, bomba patlıyor, bomba patlıyor. Güm. Kadir ana kaleyi alıyoruz. Kadir ana kaleyi aldı. Kemal. Ya Kadir diyorum hep ya. Kemal altın sandık aldı.
Ya billahi. Bak.
Kemal video mu çekiyoruz, oyun mu oynuyoruz?
Dayak mı yedin lan kızdan? He? Kızdan dayak mı yedin?
Yemedim.
Ne yaptın? Dövdün mü?
Hiçbir şey yapmadım.
Elektrik Vadisi.
Duyduğuma göre dayak yemişsin sen bir tane kızdan.
Yes be.
He?
Daha yemedim ki.
Daha yemedin mi? Sonra mı yiyeceksin?
Kemal.
Yemedim şimdi.
<laughs>
Şimdi yemedim.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar.
Sonra mı yiyeceksin dayak?
Görüşmek üzere ve bay bay.
He?